Aslında iki bin on sekiz yılında Ulaştırma Bakanlığımızın ihalesini yaptığı ve altyapısını tamamladığı liman alanımızın üst yapısı da iki bin on dokuz yılı içerisinde belediyemizce tamamlandı. E, bu süreçte tabii pandemi ve, e, Rusya-Ukrayna gerilimi nedeniyle biraz gecikse de ilk gemimiz, e, üç Ağustos Çarşamba günü sabahı burada olacak. Aslında bin iki yüz kişi kapasiteli bir gemi, e, sekiz yüzün üstünde rezervasyonu olan ancak üç yüz elli yolcuyla gelen, yine üç yüz mürettebatıyla gelen ilk gemimiz, e, Soçi'den hareket etti. İstanbul'dan buraya, e, ikisi gecesi yolda olacak, üçü sabahı bizimle olacak. Gemimiz aslında on iki saat burada. Sabah gelip akşam ayrılacak Sinop'a doğru. Buradan uğurlayacağız. Ee, yine bu yıl içerisinde Eylül ve Ekim ayları dahil bir, e, altı turumuz daha olacak. Daha sonra, e, Avrupa merkezli diğer kruvaziyer turlarında uğrak limanı olmasını beklediğimiz Amasra'mız için ilk adım. E, biz de bu nedenle mutluyuz. E, sonuçta gelen, e, altı yüzün üstünde insan mürettebatı ile birlikte Amasra'da yiyecek, içecek, e, daha sonraki organizasyonlarda bölgemizde turlar aracılığıyla gezme imkanı bulacak. Bölge ekonomisine ciddi katkı sağlayacak.